Nuh Aleyhisselam kavmini uyardı. Onlar tınmadı. Allah onların tefini dürdü. Hud Aleyhisselam geldi Ad kavmine. O da aynı uyarıları yaptı. Onlar da aynı tınmazlığı sergilediler. Allah Celle Celaluhu Hazreti Hud'un ağzından onlara şu sözleri söyletiyor. Size Rabbinizden bir zikir gelmesine mi şaştınız? Sizden olan bir adama sizi uyarsın diye Rabbinizden bir zikir gelmesine mi şaşırdınız? Aynı cümleyi Hazreti Nuh da kurmuştu dikkat ederseniz. Allah insanlık katmanları içerisinde tarihin önemli noktaları peygamberlerin geldiği zamanlar. Dünya çökmüş insanlık, Allah yeniden insanlığı ayağa kaldırmak istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya teknoloji olarak insanlık elde edilebilecek o güne kadar ki en zirve noktaya erişmiş. Neresi çökmüş bunun? Allah'ı tanımayan, onu egemen kabul etmeyen bütün toplumlar çökmüştür. Çünkü senin teknoloji dediğin şey Allah'ın katında geçerli amel değil. O teknolojiyi Allah'a kulluk için araç kılarsan, kulluğunu güzelleştirmek istersen, artırmak istersen o teknoloji Allah katında bir anlam ifade eder. Yoksa çer çöptür. Bir savaş oluyor, uçaklar vuruluyor, düşüyor. Tanklar yerde imha oluyor. Bir sürü askeri araç zayi oluyor. Mermiler öylesine, bombalar öylesine, savaş bitiyor. Geriden bir çekim yapıyorsunuz. Uçak düşmüş. Teknoloji hani düşmüş yahu, paramparça olmuş. Bir değer ifade etmiyor. Öbürleri de hakeza. Çer çöp olmuş yani. Ne zaman bir kıymet ifade ediyordu biliyor musunuz? Onları düşmana gösterip korkuttuğunuz zaman bir kıymet ifade ediyordu. Size saldırmasından vazgeçirebildiğiniz zaman bir anlam ifade ediyordu. Ama bir savaş oldu. Efendim işte bilmem ne süpersonik füzesi atıldı, geldi falan filan. Geride ne oldu? 10 tane adam öldü, 20 tane adam öldü, 10 tane bina yıkıldı, bir de füze zayi oldu. Attın ya bir daha atamazsın onu yani. Geriye kalan bu. Çöp yani. Bir de onun oluşturduğu algı. Onun için ne varsa bu dünyada hepsi Allah'ın sel üzerinde giden çerçöpe benzettiği ayet-i kerimedeki örnek gibi. Sel gider, çöp kalır. Nitekim ne oluyor? Bir sel geliyor Karadeniz'de falan. Önüne kattığı bütün ağaçları, kütükleri denize götürüyor. Su gitmiş, sel gitmiş, arkada bir yıkıntı bırakmış. Bir de denizin kıyısında ağaç, çer, çöp, kütük bırakmış. Dünyalıkların hepsi aynen bu görüntüdedir. Ölümden sonra. Hani insanlar ölüyorlar. Evet, geride evler bırakıyorlar, arabalar bırakıyorlar, fabrikalar bırakıyorlar. Bırakıyorlar da bırakıyorlar. Ama ölüm eşiğinden ötede onlar geçer akçe mi? Hayır. Onlarla eğer Allah için bir şeyler yapmışsa onlar geçer akçe. Yoksa onların hiçbir kıymeti yok. Geride kalanların miras diye uğraşacakları meta. Başka bir anlamı yok.